Arkadaşlar merhaba. Saat on beş otuz üç. Samsun'daki işimi bitirdim. Trabzon'a gidiyorum. Bir yük de bulamadım. on paletlik boşluğum var. Dedim bir şeyler bulayım ama buradaki arkadaşlar aradım. Hiç kimsede bir şey yok. Ee, mecbur Trabzon'a gideceğiz. Çünkü yarın hafta sonu cumartesi. İşlerimi halledip bir an evvel geri döneyim. Yağmur hala yağıyor. Benle beraber İstanbul'dan beri hala yağmurumuz var mevcut. Yağmurdan yana sıkıntımız yok arkadaşlar. Evet, şu an Cemalettin kardeşimle beraberim. Dükkanı karşımda. Bana diyor gel çay iç. Fakat şu an bir e, sıkıntıdan dolayı geçemiyorum ama ziyaretine geleceğim.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun Cemalettin.
Hadi iyi günler. Hayırlı.
Görüşürüz toprağım, sağ ol, teşekkür ederim. Evet Mert, anlat.
Sen ne yapıyorsun Aydın abi? Hayat nasıl gidiyor?
Allah'a şükür. Diyorum ya, koşturdur işte da. Yaptığımız sizin sanal alemden değişik. Sanal alemde rahatsınız siz. Yükü almak, vermek basit.
Aydın abi sana, sana, ya, sana Aydın abi sana, sana bilgisayarda Aydın abi takıyoruz Aydın abi yukarıya dönemeç lambalar var ya, dönüyor ya böyle.
Ha.
Bilgisayarda takıyorsun ya, dönüyor ya böyle mavi mavi.
Ha.
Takıyorum Aydın abi onları yolda basıyorum.
<laughs> Ama diyorum ya işte, sizin yaptıklarınızı biz yapabilsek.
üç yüz altmışla. Aynen. Takıp bırakıp.
İyi, babana filan selam söyle Mert.
Tamam Aydın abi.
Var mı Karadeniz'den bir isteyen?
Görüşürüz.
Karadeniz'den var mı bir isteyen?
Canını sağ ol Aydın abi.
İyi vallahi, Allah razı olsun. Beni hiç yalnız bırakmıyorsun. Devamlı arıyorsun. Bu ara biraz bazen bakamadım. Sıkıntılar vardı Messenger'da. Yani internet sorunu vardı Mert.
Tamam Aydın, önemli değil Aydın abim ya, büyüksün ya.
<laughs> İyi oğlum. Var mı isteyen arzun?
Canını sağ ol Aydın abi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Mert. Allah'a emanet ol.
Bay bay.
Sağ ol kardeşim. Evet arkadaşlar, Mert babası var. O da Beytullah Bey. İyi bir insanlar. Devamlı benim takipçim Mert. Allah razı olsun, hiç boş bırakmıyor. Devamlı arıyor beni. Abi neredesin? Ne yapıyorsun? Aynı zamanda da bizim e, Büyükdereli bir kardeşimiz. Şu çocuğa bir zekatımızı versek. Evet, yol zekatımızı verelim beyler. Genç. Şşt, genç gel buraya. Nerelisin lan?
Suriye.
Ha bakayım. Yok tamam.
Evet arkadaşlar, şu an Fatsa'nın içindeyiz. Akşam saati olduğu için biraz yoğun trafik var. Ama yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş geçeceğiz burayı da. Zaten bundan sonra önemli olan Ordu'yu geçmek. Ordu biraz daha sıkıntılı. Evet Fatsalı kardeşlerim. Yurt dışında olup gelemeyen kardeşlerim. Sizin için bu Fatsa, buyurun. Şu an otogarın oradayız Fatsa'da. Fakat e, İstanbul'dan beri gelen yağmur daha yeni durdu. Buradan öteye inşallah yağmursuz gideriz. Gece hava karardıktan sonra biraz sıkıntı olmasını istiyorum. Rahat rahat gidelim. Samsun'da da e, tam arabayı frenlerde de sıkıntı vardı, onu gösterirken Allah razı olsun. Celalettin Bey var, o geldi. Abi dedi, nasılsın, iyi misin diye alım hatırımı sordu. Arkadaşım e, çayını içmeye geleceğim. Zaten devamlı oraya geliyorum. İşim vardı, uğrayamadım ama e, dönüşte falan mutlaka çayını içeceğim gelip. Burada Fatsa'da arkadaşlar e, genelde biz tırlar olsun, kamyonlar olsun hepimiz sol şeride geçiyoruz. Sol şeride geçmemizin sebebi, yani bu Ordu'da da aynı, Trabzon'da da aynı. Çünkü e, minibüs hattı çok burada. Minibüs hattı olduğu için e, sıkıntı yaşıyoruz. Yani sıkışıyorsun, kazası belası çok oluyor. Anında minibüs duruyor biliyor yolcu almak için. Onun için elimizden geldiği kadar sola çıkıyoruz. Arkamızdan belki arkadaşlar bağırıyorlar, kızıyorlar. Belki sövüyorlar bizi ama e, haklıyız arkadaşlar. Yani bütün tırcı arkadaşlar, kamyoncu arkadaşlar burada sola çıkmakta haklılar. Sakın ha kızıp da darılmayın. Laf da söylemeyin. Yani Ordu, Fatsa, Trabzon. Özellikle buralarda mecburuz sol şeride çıkmaya.
Yani anlayışlı olursanız sevinirim. Tırcı arkadaşlara, kamyoncu arkadaşlara anlayışlı olun arkadaşlar. Çünkü göremeyip sağ tarafta en ufak bir arabaya taksak, vursak yani sıkıntı olur. E zaten varımız yoğumuz üç kuruş. O üç kuruşu da buralarda vermeyelim. Böyle işte yani minibüs yavaş gidiyor ve aynı zamanda duruyor. Durduğu için soldan gitmek daha cazip. Fakat e, Fatsa güzel bir şehir. Hoşuma gidiyor yani, buranın yerleşimi falan güzel. Ah, ah, haftaya şimdi bu videoyu seyreden Fatsalı birinin arkadaşı. Özellikle hatta Fatsalı Mahmut Öztürk var komutanım. Sana gelsin bu video komutan. Mahmut Öztürk abim. Bu video sana gelsin. Ee, eski bir asker abimiz, komutanımız. Allah razı olsun onda da Fatsalı. Her zaman diyor abi Fatsa'ya geldiğinde ben de geleyim de diyor, beraber otururuz ederiz ama bir denk gelemedik ondan. Evet, Trabzon iki yüz on yedi kilometre. Aslında e, şimdi Ordu'ya arkadan otobandan gidiyoruz. Eski yolu vardı arkadaşlar buranın. E, gerçekten Karadeniz'e eğer gelirseniz otobanı kullanmayın. Nostalji yapın. E, sahil yolunu kullanın. Medrese önü, işte Yalıköy, e, hatta Süme, e, neydi? Yosonburnu var mesela, kilisenin olduğu yer. Artı e, oradan Perşembe olarak direkt Ordu'ya yine geçiş yapabiliyorsunuz. E, gerçekten nostalji yolu yani, güzel bir yol. Biraz virajlıdır ama e, güzel bir yol. Tavsiye ederim yani bu yolu kullanmanızı. Otobanda gerçi on beş dakika yirmi dakikada hemen Ordu'ya varabiliyorsunuz. Buradan biraz uzun sürüyor ama e, güzel görmeniz gereken köyler var. Güzel yerler var. Ben rahmetli babamla gelirdim. Orada da Yalıköy'e gelirdi. Hatta bir gün babam, amcam gelmiştik. Allah rahmet eylesinler. Ee, o günü bana orada et filan ısmarlamışlardı. Yani her geldikleri zaten bunlar memlekete ara sıra gelirlerdi. Her geldiklerinde de Yalıköy'de et yemeden gitmezlerdi. Evet arkadaşlar, köfteciler burası.
İşte Burhan'ıymış. Ahmet neymiş? Mehmet Ay Köfteci. Her şey var burada. Ama bayağı da kalabalık içerisi. Fakat ben sulu yemek yemek istiyorum. Onun için az ileride kamyoncuların durduğu bir yer var. Bakayım eğer orada sulu yemek varsa sulu yemek yiyeceğim. Ha, et yenir mi? Et gerçekten yerdim. Yanımda biri daha olsaydı iki kişi et yerdim. Ama tek başıma eti yerken bir zevk yapamam. Ee, et gerçekten yerken zevk duyduğum bir şey. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Yaşasın.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Ee, şu an Trabzon'a düştüm.
Ne kadar da şekersin öyle.
Trabzon'un hatta yeni tünelindeyim şu an. Tünelden size e, konuşuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Ben Trabzon'a sağ salim geldim.
Kendim yaparım.
Nasipse yarın yükümü üç tane yerim var. Üçünü de verip kaçabilirsem
Ne kadar da çalışkansın. Senin adın
bir an evvel geri döneceğim. Ama şu an ilk
Harika.
yolculuğunda yaşasın.
istediğim şey bir an evvel varış noktama varmak.
Benim küçük maceracım.
Saat on buçuk, bir an evvel uyumak istiyorum.
Ah, gel gör ki sonsuza dek böyle tatlı kalmıyorlar.
Çok uykum var şu an.
Hey tatlım, vakit geldi. Mümkünse kafanı kumdan çıkarın.
Tünel içinde bir tünel daha var burada. Bu tünel de başka yere gidiyor.
Sana çarpmayacağım, çok az kaldı.
Yani bu tünellerden Türkiye'de ilk defa burada var herhalde.
Hep benim suçum.
Şu an Şenol Güneş Spor Kompleksi solumda kaldı. Deniz tarafında.
Merhaba.
Tıpkı annene benziyorsun.
Sen kimsin?
Ben senin dedenim.
Peki, şimdi ne yapacağım?
Oldu arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz yarın sabah.
Oo, ne kadar eğlenceli bir şey.
Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar. Arkadaşlar Trabzon'dan hepinize günaydın. Şu an uykumu aldım. Saat sabahın sekizi kalktım. Evet, ortalığı göstereyim size. Şu an birazdan içeri çağıracaklar. Nasipse yükümüzü boşaltıp çıkar gideriz buradan. Hepinize tekrar günaydın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an Trabzon'daki ilk yerimi verdim. Ee, nasipse ikinci ve üçüncü yerlere gidiyorum. Evet, e, yukarıdan öyle bir dere geliyor ki dere bugün kudurmuş yani, herhalde dünden beri burada da yağmur yağıyor. Evet, Karadeniz olup da deresi olmayan olmaz. Evet, derenin hali. Arkadaşlar e, şu an darmadağın oldum. İkinci yeri hemen verdim. Adam tam çay yapıyordum. İnan e, şu an yola gidiyorum. E, soframı bile kaldıramadım. Üçüncü adrese hemen yanaşıp hemen oradan da kaçmak istiyorum. Yani yemeğimi bile yarım yedim şu an. E, tam bir kahvaltıyı bile yapamadım. Çünkü adam hemen gir abi dedi. Tam kahvaltımı yaparken. Onu hallettim. Şimdi de e, üçüncü yere gidiyorum. Herhalde öğlenden sonra da onu hallederim. Trabzon'da işim kalmaz. Kaçar giderim arkadaşlar. Ama ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Sofram ortada kaldı. Görüşürüz arkadaşlar. Ben e, indireceğim yere geldim. Hoşça kalın. Arkadaşlar şu an Trabzon'da işlerimi hallettim. E, nasipse Boyabat'a gidiyorum. Şimdi yarın pazar olduğu için herhangi bir şey bulma şansım yok. Ee, burada da yatma şansım yok. Samsun'da da öyle. Bir daha pazartesiye kalacağım. Onun için dedim gideyim dedim. Tuğla yükleyeyim. Yani nasipse tuğla yüklemeye gideceğim Boyabat'a. Çünkü e, pazar günü herhangi bir yapacağım bir şey yok. Pazar günü de buralarda kalmayayım dedim. Bir an evvel gideyim. Hatta firmadan da İstanbul'dan aradılar. Abi pazartesi burada mısın? Yük yazalım mı diye. Onun için mecbur Boyabat'tan tuğla yükleyip kaçacağım arkadaşlar. Yani bugün akşam geç saate kadar Boyabat'a ineriz herhalde.
Yolculuğumuz Boyabat arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Karadeniz kudurmuş vaziyette. Şu an öyle bir dalga, öyle bir rüzgar var ki Karadeniz havasıyla, suyuyla, her şeyle farklı bir yer. Vallahi bu dalgalar var ya, adamı alır götürür ha. Ay maşallah Karadeniz be. Evet arkadaşlar, Karadeniz'in hali bu. Oh kaçtım. Ay anam anam. Evet arkadaşlar, şu an e, Bulancak'ın çıkışındayım. Yani Prez'deyim. Burada güzel bir yer var. Kukul diye. Orada pide yiyeceğim. Zaten saat beş oldu. Boyabat'a doğru bir şey bulamam başka. Böyle güzel bir yer var burada. Burada yemeğimi yiyeceğim. Şu an pidemiz geldi arkadaşlar. Ar karşımda arabam, yanımda pidem. Evet, güzel bir yer. İşletme güzel bir işletme. Evet arkadaşlar, bugün bir bisikletçi arkadaşla beraberiz. İsim? My name is?
My name is You.
You.
Malaysia.
Nere?
Malaysia.
Malezya.
Mm-hmm.
Ha, güzel. Good.
İstersen getiririm.
Thank you.
Thank you. Tamam, sorun yok. Arkadaşlar teklif ettim arabayla getireyim diye ama kendi kabul etmedi. Teşekkürler. Thank you.
Thank you.
Sağ ol.
Bye.
Aslında yükü o kadar fazla ki dedim getireyim seni, kabul etmedi ama. Demek ki bisiklete binmeyi seviyormuş arkadaş. Gitti. Evet arkadaşlar, ee, biz görevimizi yaptık Türk vatandaşı olarak. E, yorulmasın etmesin, yağmur da geliyor. Ama e, kendisi bisikletle gitmeyi istiyor. Onun için sıkıntı yok. Görüşürüz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar benden ayrıldı daha üç dört dakika oldu. Ama arkadaş e, harbi uçmuş ya. Daha üç dört dakika oldu ya ayrılalı. Ben arabamın havaları doldu. Yola çıktım. Bu adam ne çabuk gitti ya bisikletle. Vay be, bizden hızlı ya. Ya biraz anlaşamadık, anlaşsaydık. Yani İngilizcemiz işte okuyun dememin sebebi bu arkadaşlar. Biz ne biliyoruz? My name is, yok işte odur budur bilmem ne. Başka bir şey bildiğimiz yok. Ama okuyan adam, şimdi bu adamla o biçim İngilizceyi konuşurdu. Biz işte okuyamadığımız için sıkıntı. Lan nereye gitti bu adam ya? Abi bu kadar gitmez bu adam ya. Allah Allah. Bu kadar pedal çevirebilir mi ya? Gerçi benim Batuhan da öyle. Bu bir çıksa bayağı gidiyor. Ama şu an ben seksen kilometre süratle gidiyorum. Bu benden dört dakika beş dakika oldu anca çıkalı. Vallahi helal olsun eğer geçmişse buraları. Evet gidiyor. Vallahi helal olsun çocuğa ya. Helal olsun. Evet, Yu'ya bir selam verelim ya. Yu! Yu gidiyor. Helal olsun çocuğa. Vallahi Gülyalı'ya gelmiş neredeyse ya. Vallahi maşallah. Gençlik ya. Gençlik gençlik. Yani ben arabanın havası dolana kadar bekledim. Adam uçmuş. Demek ki rampa aşağıydı. İyi de gaz bastı demek ki. Pedal çevirdi.
Maşallah ya, vallahi helal olsun. Daha önce de ben yemeğe durmadan önce de onu yolda gördüm. Bayağı geride görmüştüm. Yemeği yiyip çıkana kadar çocuk geldi. Allah fındık bahçeleri var ya, o kadar güzel olmuş ki. Hani diyor ya, şarkısı da var. Yine yeşillendi fındık dalları. Gerçekten yemyeşil. Kendini saklamış böyle, o kadar güzel olmuş ki. Görüşürüz arkadaşlar. Gerçi Gülyalı'dan geçeceğim ya. Gülyalı'yı çekelim ya. Orası Ordu, Giresun Ordu Havalanı. Orgi. Geçen gün oğlum geldiğinde buraya. Şimdi İstanbul'dan veya büyük şehirlerden bindi mi sıkıntılı tabii. Buradan indiği gibi hemen otobüse binmiş, hemen yürüyerek çıkıyor. Ya diyor, bu diyor yürüyerek çıktım diyor. Şaşırdı. Evet, Serkan Yılmaz. Bak Gülyalı'dayız. Buradan kardeşimiz var Serkan Yılmaz. Selam olsun ona. Gülyalı'lı. Aynı zamanda Erkan da var, Erkan. Erkan Yılmaz, Serkan Yılmaz. Hepinize selam olsun kardeşlerim. Şimdi benim köyüme çıkarken burada solda, az ileriden soldan benim köyüme çıkılıyor. Annemin köyü. Buraya çıkarken bir bakkalımız var orada. Hasan abi, ona da selam olsun. Şimdi ona korna basmadan geçmeyelim Hasan abiye. Veya az daha böyle yavaş gideyim de. Evet, buradan yukarıya, buradan soldan yukarıya annemin köyü.
Çok fındık topladık burada gelip ya. Ama bu arabayı aldığımdan beri gelemiyorum arkadaşlar. İnşallah Allah nasip ederse bu seneden de geçti de öbür seneye geleceğim toplamaya. Yeter artık diyorum, yeter. Yeter, o fındığın dallarına, o ocağın dibinde oturmak istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.